İyi akşamlar. Haftanın başında yine yeni bir programla sizlerle beraberiz. Bugün yine Narin Güran cinayetiyle alakalı yeni yeni gelişmeler var. Hala daha tabii katilin ya da Narin'in neden öldürüldüğü ya da katil tam olarak çıkmadı. Ama bugün Narin'in abisiyle ilgili önemli gelişmeler var ve Narin'in akrabalarıyla da ilgili önemli e, gelişmeler var. Bunları paylaşacağız. Özellikle Türkiye siyasetinde de hem muhalefetten hem de AK Partili Metin Külünk'ten erken seçimle alakalı bazı açıklamalar geldi. Bunları sizlere paylaşacağız. Sizlere şunu soralım. Sizler ya da burada bizi izleyen dostlarımız erken seçim olması hakkında neler düşünüyorlar? Erken seçimle alakalı olumlu, olumsuz fikirlerinizi de yorumlara belirtirseniz seviniriz ki program sonunda bu yorumlara bakalım. Tabii bizlere destek olmak amacıyla daha büyük kitlelere erişebilmemiz için yayınımızı beğenmeyi, yorumlamayı ve hala daha kanalımıza katıl, abone olmamışsanız abone olmayı da unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haber bültenimize geçelim. Narin'in dışarıda bulunan ve bu yüzden soruşturma açılmayan abisi bugün Diyarbakır Barosu'ndan hukuki destek talep etti arkadaşlar. Narin Güran cinayetinde hakkında soruşturma dahi açılmayan abi Baran Güran Diyarbakır Barosu'na başvurarak hukuki destek talep etti. Diyarbakır Barosu bugün bunu paylaştı. Diyarbakır Barosu'nun açıklaması şöyle. Narin Güran'ın abisi Baran Güran'ın on altı sıfır dokuz iki bin yirmi dört yani bugün tarihinde baromuza başvuruda bulunmuştur. Yazılı başvurusunda şunlara yer vermiş. Faillerin kim olduğuna ve yakınlık gerekçesine bakılmaksızın kardeşim Narin'in öldürülmesi ve cenazesinin kaybettirilmesiyle ilgili olaya dair bilgi sahibi olup da soruşturma makamlarına gerekli beyanda bulunmayan tüm sorumluların tespit edilerek cezalandırılması ve adaletin sağlanması için Diyarbakır Barosu'ndan hukuki destek talep ediyorum, e, talep e, destek talebinde bulunuyorum demiştir. İlk günden beri bu dosyayı büyük bir titizlikle takip eden baromuz müşteki sıfatına haiz olan Baran Güran'ı temsilen soruşturma dosyasına dahil olmuştur açıklamalarında bulundu. Narin'in belki de bu abisi geçen günlerde de açıklama yapmıştı. Şehir dışında olduğu için bu soruşturmada hiçbir zaman ismi geçmedi. Önemli açıklamaları vardı. Bugün de çözülemeyen dosyada Diyarbakır Barosu'ndan hukuki destek talep etti. Sadece bugün Narin dosyasında bu gelişme olmadı. Narin'in yani Narin'in katilliği bir itirafçı bazı açıklamalarda bulunmuştu. Dedi ki ben bir çuval aldım. Bunu amcası bana verdi ve ben bunu götürdüm dereye bıraktım. İşte sonra da yemeğimi yedim, namazımı kıldım, sonra da aramalara katıldım demişti Nevzat. Nevzat tutukluydu. Nevzat'ın evinde bugün bazı aramalar gerçekleştirildi ve bu aramalarda Narin Güran'ın koyulduğu çuvalla aynı seri numaralı çuvallar itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın evinden çıktı. Şöyle ki sabahta yer alan habere göre Ekipler soruşturma dosyasına yeni giren bir delille daha ulaştı. Jandarma ekipleri tarafından Narin Güran'ın cesedini çuvala koyduktan sonra Eğer Tutmaz deresine götürüp gömdüğünü anlatan Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerinin ardından evinde detaylı bir arama yapıldı. Jandarma ekipleri tarafından Nevzat Bahtiyar'ın evinde yapılan aramada Narin'in taşındığı çuval ile seri numarası birbirini takip eden kullanılmamış çuvallar bulundu. Acaba Nevzat Bahtiyar'ın amcası dedi ya, işte amcasından aldım. Acaba bunlar gerçek mi? Soruşturma halen daha devam ediyor. İşte atıyorum yeni bir ses kaydı çıkıyor, yeni bir mesaj ortaya çıkıyor ya da yeni bir ifade sonrasında dosya hakkında bazı kişiler hakkında gözaltı kararları çıkıyor. Yeni yeni aramalar da yapılıyor. Hala daha çözülemedi. Acaba zaman mı kazanıyorlar? Bunu da bilmiyoruz ama e, gelişmeler de sürekli gerçekleşiyor. Tabii annesi, bazılarına göre annesi masum, bazılarına göre suçlu. Annesinin yasak aşkından dolayı bu e, Narin Güran'ın katledildiği de söylentiler arasındaydı. Bugün annesinin bazı görüntüleri çıktı. Onu da sizlere paylaşalım. Şöyle ki Narin'in annesi Yüksel Güran'ın günler sonra yeni bir videosu yayınlandı. Videonun iki bin yirmide kaybolan Gülistan Doku'nun ablası Aygül Doku'nun aileye yirmi üç Ağustos'ta yaptığı ziyarette çekinildiği öğrenilmiş. Şu anda tutuklu bulunan anne Yüksel Güran'ın söz konusu videoda kullandığı sözlerse dikkat çekti arkadaşlar. Videoda Gülistan Doku'nun ablası şunları söylüyor. Gülistan'ımız dört yıldır yok, karanlıkta kaldı. Şuramıza alev düştü. Narin'in annesi de bu hale düşmesin diye herkesi Narin'i aramaya davet ediyoruz açıklamasını, yani konuşmasında bulunmuş. Tarih yirmi üç Ağustos. Şöyle ki aynı videoda e, Yüksel Güran ise ağlayarak şunları söylüyor. Burayı dikkatle dinlerseniz çok seviniriz. Narin karanlıkta kalmasın. Gülistan'ın ailesi yanmış, biz yanmayalım. Kimseler yanmasın. Ne olur kızımı bırakın. Ne olur bir köşeye atın. Ne olur benim kızıma göstermeyin. Kızım biliyor, dayanamıyor diyor. Son cümlelerini tekrar okuyayım. Ne olur benim kızıma göstermeyin. Kızım biliyor, dayanamıyor. Acaba Narin'in annesi bu cümleleri neden kullandı? Kızına ne gösterilecekti ya da Narin neye dayanamıyor? Yani e, acaba bu ortadaki iddialar gerçek mi, gerçek değil mi? Narin'in annesinin bu açıklamaları da tabii ki hepimizin aklında soru işaretleri bıraktı. Ne olur benim kızıma göstermeyin diyor. Kızım biliyor ama dayanamıyor. Acaba Narin'in öldürülmesi bu sebepten dolayı mı gerçekleşti? Bu da aklımızda soru işareti olarak kaldı. Tabii tutuklu bulunan ve cinayetin faili olarak belki de en yüksek ihtimalli olan kişi amca Salim Güran'ın eşi Melek Güran da yeniden gözaltına alındı. Bu, bu da önemli bir gelişmeydi. Geçen günlerde de e, gözaltına alınmıştı, ifadesine başvurulmuştu. Bugün tekrar gözaltına alındı. Öyle bir dosya ki çözülemiyor, yerinde de durmuyor ama belki bir günde bile bu dosyayla alakalı beş ya da on tane önemli ifadeler dosyaya giriyor ve bununla alakalı tutuklu ya da gözaltı sayısı da sürekli artıyor. Daha katili bile bulunmazken e, Narin Güran'ın, şunu da paylaşalım son olarak. Narin Güran'ın e, mezarı da mermerle kaplandı. Bununla alakalı da gelişmeler var. E, hala da ortada katili yok ama mezarını da mermerle kaplamışlar. Hala da ziyaretler de sürüyor. Diyarbakır Valiliği mezar çevresinde düzenlemeler yapıp mezarlığa parke taşı döşedi. Çalışmalarda Narin'in mezarı mermerle kaplandı. Gelen ziyaretçiler de mezarı çiçeklerle süsledi. Mezarlıkta halen daha çalışmalar sürerken Narin'in başucuna Türk bayrağı dikilmesi için alanda hazırlandı arkadaşlar. Hala daha katili ortada yok Narin Güran'ın. Ama mezarı yapılıyor ve başucuna da e, bayrak konulacak. Acaba bunlar zaman kazanmak için yapılan bir takım çalışmalar mı? Koskoca devlet küçücük bir köyde bir sekiz yaşındaki bir kızın kimin katlettiğini hala daha bulamıyor. Ama sonrasında mezarının başına bayrak da koyuyor, mezarını da mermerletiyor. Bu da Türkiye'deki gündemin geldiği nokta. Türkiye'deki yani bir şeyler gizli kalabiliyor arkadaşlar. Hemen hemen bir aydır Narin cinayetiyle alakalı konuşuyoruz. Ama hiçbir şekilde bir gelişme sağlanamıyor. Hala da katili ya da katilleri kim, failleri kim ortada değil. Köyle alakalı da bir sürü şeyler söyleniyor. Annesinin yaptığı bazı açıklamalar var. Şu an farklı şeyler söylüyor. Babası da keza bir video kaydında şunu söylemişti işte, gelip keşke beni öldürseydiler, kızıma dokunmasaydılar diye. Acaba o aile içinde ya da o köyde ne oldu ki hem kızı katlettiler hem de fail ya da faillerin ortaya çıkmaması için herkes bu kadar organize bir şekilde örgütlenmiş, kötülükle örgütlenmişler. Bu haberle de yani e, Narin Güran haberlerimize son verelim ama bu devletin ya da güvenlik güçlerinin yapması gereken tek şey olarak şunu söyleyelim. Önce katil ya da failleri bulsunlar, sonra gerekli işlemler de e, sonrasında yapılır diyelim. Narin Güran haberlerine bugünlükte son verelim ve böyle Türkiye siyasetine geçelim. Tabii Türkiye siyasetinde de erken seçim olayları konuşuluyor. Buna yönelik partilerin işte açıklamaları var. Ekonomi Ekonomik sıkıntıdan dolayı iktidarı eleştiriyorlar ki haklılar. DEM Parti bir konferans geçirmişti. Dört günlük bir konferanstı. Bununla alakalı DEM Parti eş söz, DEM Parti, DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan bugün önemli açıklamalarda bulundu ve dedi ki yeni bir örgütlenme modeline geçiyoruz açıklamasında bulundu. Partisinin, bu DEM Parti'nin dört günlük bir konferansı sürmüştü ve bir sürü şeyler konuşuldu. Narin Güran cinayetiyle ilgili de eş başkanlar bazı açıklamalar yapmıştılar. Bugün sonuç bildirgesi yayınlandı. Onu da sizlere paylaşalım. Mezopotamya Ajansı'nın aktardığı habere göre yerelden başlayarak DEM Parti'nin örgütsel mekanizmalarını ele aldıklarını söyleyen Ayşegül Doğan şu ifadelerini kullanmış. Yeni bir örgütlenme modeline geçiyoruz. Coğrafya üzerinden yeni yapılandırılan bir örgütlenme modeli. Detaylarını size aktaracağım. Yerelden başlayarak DEM Parti'nin örgütsel mekanizmalarının öncelikle konu başlığı ve stratejimizi çevresinde, çerçevesinde ele aldık. Çünkü yerelden başlayıp merkeze doğru örgütlenmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu yıllardır verdiğimiz mücadeleyle anlatmaya, yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. İlmek ilmek ördük bu konferansı yerel, yerelden başlatarak. Bunu tekrar tekrar altını çizeceğim. İl, ilçe ve belde örgütlerimizde onlarca toplantı, çalıştay yaptık demiş ve bu konferansın sonrasında da büyük ihtimalle DEM Parti il, ilçe e, örgütlerinde de yeni kongreler yapacak ve daha çok genelden değil de genel merkezden değil de yerelden bir e, politika yürütecek. Tabii erken seçim olacak mı? E, bununla alakalı gelişmeler de var. Bazılarına göre özellikle Özgür Özel iki bin yirmi beş Kasım'ında erken bir genel seçimin olmasını talep etmişti. Bugün de bununla alakalı bazı açıklamalarda bulundu. Bunu da sizlere paylaşalım. Enflasyon rakamlarını eleştirmiş Özgür Özel ve şunları aktarmış. Bakın Tayyip Bey iki bin on yedide dedi ki enflasyonu tek haneye indireceğim. Aldı yüzde on ikideki enflasyonu kendi hesabıyla yüzde altmış sekizlere çıkardı. Büyük krizler sonucunda enkaz devraldım diyordu. Ecevit yirmi dokuzda verdi. Bugün enflasyon elli dokuz, yüzde seksen beşleri gördü. TÜİK'e göre gördü. Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumunun baş harfleri gerçekte yüzde yirmi, yüzde yüzde yüz yirmi beş enflasyonu gördü, düzeltelim. AK Partiliyi, M H P'liyi kenarda dışarıda bırakmayın. Onlar da bıktı. Bıçak kemiğe dayandı. Artık oy vermeyecekler. Bir kısmı vermedi, bize verdi. Yani bu e, yerel seçimlerden bahsediyor.
Hepiniz biliyorsunuz, bir kısmı da sandığa gitmedi ama yıldı hepsi yıldı. Kimse fakirliğe oy vermez, kimse yoksulluğa, işsizliğe oy vermez. O insanlara hep birlikte sahip çıkacağız ama itmeyin, koluna girin. Biz iktidar olduk mu kimseyle derdimiz yok. Teminatı benim, komşu deyin, uzak durma deyin. Geleni partiye getirin. Geleni partiye getirin. Gelmeyin de işte diyor ki evinde ziyaret edin, tarlasında ziyaret edin. Kahvehanelerde, çay ocaklarında yanında oturun. Domino oynarken onu izleyin. Ama ikna edin ve artık bu iktidardan kaçışı hızla devam ettirelim. Bu gidişle olursa bir seneyi geçmeden, bir seneyi biraz geçse seneye Kasım'da bir erken seçimden kaçamazlar açıklamasında da bulunmuş. Tabi sadece Özgür Özel değil, bu erken genel seçimle değineceğiz ama AK Partili Metin Külünk'ten de bir erken seçim çıkışı geldi ve şunları söyledi. iki bin yirmi beşte dedi ülke ekonomik olarak rahatlamazsa sandığın baskısı artar. Bu koşullarda erken seçime gidilip gidilmeyeceği kararını verecek kişi Cumhurbaşkanımızın kendisidir demiş. Kendisinin bir liderlik aritmetiği vardır. Hesabını kitabını yapar, ona göre kararını verir. Ankara'daki arkadaşlarımız sokak sizin gördüğünüz gibi değil. Yani AK Parti içindeki kişilere de söylüyor. Ülke ya da sokak sizin gördüğünüz gibi değil. İstatistiksel rakamlar sizi aldatmasın. Milletimiz, milletimizin sofrasının rahatlaması gerekiyor. Bunu görmeliler. Diğer taraftan da adalet üzerindeki tartışmaların bitirilmesi lazım dedi. Ve eğer bunlar da gerçekleşmezse iki bin yirmi beşte erken genel seçimin olacağı da vurgulandı. Tabii Türkiye'de sadece ekonomik sorunlar mı var? Yok ama bu ekonomik sorun AK Partili'yi de, M H P'liyi de, DEM Partili'yi ve C H P'yi ve diğer partileri de ciddi anlamda artık dar bir boğaza getirdi. Türkiye'de bu ekonomik kriz herkesi ilgilendiriyor. Beni de ilgilendiriyor, sizi de ilgilendiriyor. Artık kiralar, yiyecek içecek masrafları aldığı başını gidiyor. Asgari ücrete bu Temmuz ayında herhangi bir zam verilmedi. Emeklilerle alakalı da bir takım sorunlar var ki iktidar emeklilerden oy almadığını dile getirmişti ve bu ekonomik ekonomik sıkıntıdan ötürü iktidara seçmen e, bu yerel seçimlerde bir ders vermişti. Tabii hem Milliyetçi Hareket Partisi hem AK Parti Hamza Dağ da bazı açıklamalarda bulunmuştu. Demişti ki iki bin yirmi beşte biz erken seçim yapmayız ama Devlet Bahçeli bakarsınız yarın öbür gün çıkar der ki, böyle elini de kaldırır der ki bağırarak şu tarihte şurada seçim olsun. Ee, belki de Türkiye'de seçim olur. Tabii Türkiye'de seçim de olursa ya da seçim olduğunu farz edelim, iktidardan kim aday olacak ya da bunun karşısında kim aday olacak, muhalefetin adayı kim, ola, kim olacak? Çünkü muhaliflerde de e, böyle bir karışıklık var. Bir taraf Mansur Yavaş'ın aday olmasını istiyor, bir taraf Ekrem İmamoğlu'nun, bir taraf da Özgür Özel diyor. Onlar arasında böyle karışıklıklar var. Umarım hayra alamet olur diyelim. Buradan da adalet tartışmalarına geçelim.
Hepimizin bildiği gibi Türkiye'de maalesef ki milletvekilleri içeride ve hepsi ceza almış durumda. Bunlardan biri de Can Atalay. Bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Can Atalay adımı e, haberimiz var. Hükümetin savunmasını istedi arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'nin e, kararına rağmen tahliye edilmeyen ve vekillik düşürülmesi işlemi yapılan Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay'ın tutukluluğuna ilişkin Türkiye'den savunma istedi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir bildiri yayınladı. Can Atalay'ın milletvekili seçilmesi sonrası serbest bırakılmaması ve de yargılanmasının yenilenmemesi, ayrıca milletvekilliğinin düşürülmesine ilişkin Türk hükümetinin savunmasını sunmaya devam etti. Bu da dünyaya açıldığımız bir haberdi. Ee, bunu da verdik. İYİ Parti'de de bunları da aktaralım. İYİ Parti'de yine erime devam ediyor. Sürekli istifa haberlerini sizlere söylüyoruz, paylaşıyoruz. Bugün de bir istifa haberini paylaşalım. Bingöl'ün Yedisu ilçesinde otuz bir Mart yerel seçimlerinde İYİ Parti'den belediye başkanı seçilen Sedat Uçar kendi partisinden, yani İYİ Parti'den istifa etti. Ee, bu istifa eden belediye başkanı gazetecilere yaptığı açıklamada Yedisu'da yaşayan seçmenin teveccühüyle otuz bir Mart'ta belediye başkanı seçildiğini de anımsattı. İYİ Parti'den de istifa etmiş. Böyle karma karışık bir gündem var Türkiye'de. Bir tarafta Narin'in cinayeti e, soruşturması, bir tarafta da işte anayasa e, değişecek mi? Ya da işte bu anayasanın dördüncü maddesiyle ilgili gelişmeler var, tartışmalar var daha doğrusu. Son olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın bugün bir açıklaması vardı, onu da paylaşalım. Bilal Erdoğan şunları söyledi. Dedi ki E Y T büyük bir felaketti. Bu kirli muhalefet anlayışıyla siyasetin popülizme zorlanmasıyla bunlar mümkün hale geldi açıklamasında bulundu. Bilal Erdoğan'ın da zaten e, böyle bazen açıklamalar oluyor. Bugün de ekonomiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Dedi ki E Y T büyük bir felaketti. E, E Y T'yi getiren kimdi bu ülkeye? AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan. E, son zamanlarda Mehmet Şimşek'in e, bu ekonomi e, bakanlığından istifa edeceği söyleniyordu. Acaba Bilal Erdoğan Mehmet Şimşek'in yerine geçmek için mi bunları yapıyor? Vallahi Türkiye'de ne olur ne olmaz. Her şey ihtimal dahilinde. Bilal Erdoğan'ın bu ekonomiyle ilgili yorumunu sizler nasıl karşıladınız? Bunu da yorumlarsanız seviniriz diyelim. Böylece bugünlük size aktaracağımız haberlerin de sonuna geldik. Yeni bir haftaya başladık. Dedik ki artık geçen haftaki dertlerimiz olmasın. Böyle güzel haberlerle karşınıza çıkalım ama maalesef Türkiye'de hiçbir zaman güzel haberlerle karşınıza e, çıkamıyoruz. Yeni hafta, yeni dertler, eski dertler çözülmedi ama yeni dertler de yine karşınıza geldik. Şöyle sizlerin yorumlarına bakalım. Abdülkadir Demirkaya bizlerle beraber. Vallahi Abdülkadir Demirkaya'nın Bu stabil şekilde bizlere desteği bizleri çok mutlu ediyor. Her gün bizlere destekte bulunuyor. Abdülkadir Demirkaya'ya buradan en içten dileklerimizle teşekkürlerimizi gönderelim ve diğer izleyicilerimizden de desteklerimizi bekliyoruz. Çünkü ciddi anlamda ekonomik kriz bizi de vuruyor. Bunu da anlatalım. Ve biz kimseden destek almıyoruz. Ben ve Metin abi ve rejimiz burada kendi emeklerimizle e, buradayız. Bunu da son olarak paylaşalım. Şöyle sizlerin yorumlarına bakalım. Metin abimiz yorum atmış, yazmış ki yarın Tatvan'da olacağım demiş. Büyük ihtimalle Metin abi yarın e, Tatvan Belediye Başkanı, eş belediye başkanı Mümin Erol'la da bir görüşme yapacak. Ona da artık selamlarımızı gönderirsin. Mehmet Cengiz yazmış. Aynen ben de sana katılıyorum. Şöyle diğer yorumlara da bakalım. Neler var neler var. Kaçak geldi yazmış Metin abi için. Vallahi Metin abi nerelerdesin bilmiyorum ama en son geldin. Berfin Dicle bizlerle beraber. Berfin Dicle de kanalımıza destekte bulunmuş, bir katıl üyeliği hediye etmiş. Ona da selam ve şükranlarımızı gönderelim. Şöyle diğer yorumlara da bakalım. Ee, neler var neler var. Gülistan yazmış ki dört yüz kişi beğeni yapmamış. Ne kadar ayıp, vallahi pır ayıp pır şerme. Hemen e, yayınımızı da beğenin. Beğenilerinizle buradayız. Yayını beğenmek de ücretsiz. Şöyle like butonu var. Oraya basarsanız e, seviniriz diyelim. Şerpılınk yazmış. Nasıl bir ülke ya demiş. Çocuk katilleri bırakılıyor ama Can Atalay ve daha birçok kişi hapiste. Şerpılınk, burası da Türkiye, yani bunların olması artık Türkiye'deki sisteme göre normal. Haydar Güney de bizlerle beraber bugün de kanalımıza bağışta bulunmuş. Kendisine selamlarımızı gönderelim. Türkiye öyle bir yer ki yolsuzluk yapan bırakılıyor, çocuk katilleri bırakılıyor ama fikrini beyan eden, bir tweet atan ya da bir kelime Türkiye'nin demokrasisiyle ilgili bir şey söyleyen insanlar da e, yıllarca cezalandırılabiliyorlar. Burası da Türkiye, e, ciddi anlamda ilginç bir ülke ve biz de burada yaşamak zorundayız ve yaşıyoruz da. Şöyle Hamit Uc yazmış, e, Şehbaş diye. E, Che Guevara yazmış. Vallahi demiş ki önce suçlular bulunsun. Yani bu tüp, hepimizin isteği bu. Hepimizin isteği Narin'in kim ya da kimler öldürdü bunlar bulunsun. Sonra mezarı yapılır, e, gerekirse bayrak da konulur. Ya işte bu da işte e, büyük ihtimalle millete böyle oyalanmanın ve zaman kazanmanın taktikleri ve de bunu da şimdiye kadar başarılı bir şekilde yapıyorlar. Özgür Kürt yazmış. Şevbaş Brez Metin Ubrez Nurullah Amca Spaslık'ın Mali Ava Naveki Taybet Özgür Kürt. Acaba özgür mü bu Kürt? Tabii ki değil. Abdülkadir Demirkaya iyi yayınlar demiş. Şöyle diğer yorumlara da bakalım. Ee, B M A Anthony Montana, ilginç bir yabancı isim, e, yazmış ki erken seçim olması gerekir ama Kürtler için bir şey değişir mi? Değişmez. Belki Selo Başkan çıkabilir demiş. Burhan Taşdemir de bizlerle beraber Şevbaş demiş.
Tuncay Kışanar yazmış. Erken seçim olması kaçınılmaz bir olgudur. İnan Bingöl bizlerle beraber. İnan Bingöl'e ve İzmir'e de selamlarımızı gönderelim. Ee, çoğunlukla bizi izleyen herkes erken seçimin e, erken seçim istiyor. Onu da paylaşalım. Kutbettin Turan yazmış. Erken seçim şart. Hemen seçim zamanı. Vallahi keşke öyle bir imkanımız olsa Kutbettin Turan yarına seçim koyalım ama bunun karar vericisi bizler değiliz. İdris yazmış. Erken seçim olmalı. Anayasa değişikliği olmalı. Özellikle iktidar yeni bir anayasa yapalımın derdinde ama e, anayasa mı yaparlar yoksa bana yasa mı benim yasamı mı yaparlar onu da bilmiyoruz. Çünkü ortada bir anayasa var ama buna uyulmuyor. Yeni yapılacak ya da yeni gündeme getirilecek anayasaya bu iktidar nasıl uyacak? Onun da bir garantisi yok. Ya da bu muhalefetle bu iktidarın bir ortaklığında e, neler olacak ya da Kürtler bundan nasıl etkilenecek? Hepsi bir soru işareti. Ee, Zahide Yılmaz yazmış. Erken seçim olumlu. Yusuf Akyol yazmış. Batman'dan selam. Bu de buradan yetmiş iki Batman'a selam ve şükranlarımızı gönderelim. Şöyle son yazılan yorumlara da bakalım ve sonrasında e, sonrasında da yayınımızı kapatalım. Yazmış ki Metin abi ben Batman'dayım, Batman'dayım diye Nurullah eve gitmiyor farklı. Vallahi ev çok uzak. Yayın yaptığımız yer Kadıköy. İstanbul'u belki bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Benim aile Esenyurt'ta. Yani git iki saat, iki buçuk saatimi alıyor. Metin abi olmadığı için de, burada olmadığı için de ben de hiç eve gitmiyorum. Hacı Akalın yazmış erken seçim şart ama C H P mi seçime götürecek? Vallahi Özgür Özel'in iddiaları o yönde ama bunu halkı ikna ederler mi? Ya da seçim zamanı iktidarın değişmesi için neler yaparlar? Ee, bunu da bilemiyoruz. Ee, Mehmet Cengiz yazmış ki bakın Selo'yu unutmayın. Vallahi bizim kimseyi unuttuğumuz yok. Selahattin Demirtaş da zaten herkesin kalbinde. Bunu da paylaşalım. Mesut Öngüç yazmış. Hevali Nurullah demiş bize Selahattin Demirtaş lazım. Vallahi Selahattin Demirtaş sadece size değil herkese lazım da onunla ilgili bu ara işte herhangi bir açıklaması yok. Olduğu zaman da sizlere böyle anında paylaşıyoruz. Abus Aşireti yazmış. İyileşti mi Metin Bey? Vallahi Metin abi iyileşti mi iyileşmedi mi? İzleyicilerimiz seni soruyor. Umarım iyileşmiştir. Ee, Pılınk yazmış. Selam yoldaş. Zaten herkes biliyor kimin tarafından öldürüldü diye. Vallahi bir şeyler var. Herkes her şeyi biliyor ama maalesef ki çözülmedikten sonra sadece iddia olarak kalıyor diyelim. Ve Pılınk yoldaşın bu yorumuyla da bugünlük yayınımızı da noktalayalım. Umarım bilgilendirici bir e, yayın olmuştur. Haber bültenimiz olmuştur. Kusurlarımız varsa da affola diyelim. Bugünlük de bizden bu kadar. Yarın yine yirmi bir otuzda sizlerle burada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.